Abi karşıya geçelim hadi şuradan.
İşte Alp gelsin.
Oraya kadar ben yolu yapayım.
Oğlum şuradan giderdik işte. Niye oraya yol yapıyorsun? Burada merdiven yaptık ya.
Ha var mı ne bileyim. Görmedim ben.
Buradan gideceğiz işte.
Oğlum burada o Alp'e saldıranların ordusundan var.
Ne Alp saldıranlar? Domuz mu?
Bir tane kıyafetli domuz vardı ya, sanki şunlar onlardan değil mi ileridekiler?
Anlamadım ki.
Bir gidelim de görürüz.
Alp gelsin de.
Geldi de de sesi gelmiyor. Evet bunlar koşuyor üstüme doğru. Oğlum arbalet var lan orospu çocuğunda. Lan bırak lan peşimi. Ya sikim senin piglinini ya. Yeter artık ya. Yarı canım vardı. Yarı candan nasıl tek attı?
Enderman mı gördü? Bir yanına koştum.
Ya sen de bir siktir git.
Çok vuruyorlar oğlum ya.
Bir yarı candan tek attı bana ya.
Alo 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 alo.
Geldi abi. Mustafa öldü yine Alp.
Fark ettim. Bizimkiler saldırıyor.
Oğlum bunun range'i çok uzun lan.
Kıyafetli zombiler şeyler saldırıyor.
Da.
4 cam 4 kat buraya bir hiti.
Maşallah.
Yeşil yarı candan tek attı orospu çocuğu bana. Geliyorum az kaldı.
Daha mı son itemler?
Burada. Ortada.
Ha.
Kafalığını da atayım hatta.
Kanka hiç korumuyorsunuz bizi ya. Amına koydum kardeşleriniz saldırıyor bize.
Düzene kardeş. Aşağısı niye alev alev ya? Ha? Mustafa?
Ne oldu?
Geliyorum dur. Eşyalarımı dizdim.
Burada deniyor.
Ha.
Şurada. Kanka sık.
Hani ne nerede? Oğlum çok çok uzak lan.
Şuna sıksana.
Nasıl sıkayım ona?
Nasıl uzak lan?
Tamam o sıkmıyorsa biz de
Gitmiyor ok oraya.
Ver ya yok o.
sıkmayalım abi. Gerek yok çatışmaya.
Abicim sıkacak elbet sıkacak. Ya yok ver. Ver lan.
Bak gitmiyor abi oraya.
Sen bir ver ya.
Tamam bırak gel.
Al.
Soldan gidelim abi, bırak bırak.
Amına kodumunun senin.
Yemedi.
Ver lan.
Kaçıyor kaçıyor. Bırak tamam bırak.
Adamsa gelirsin.
Kazması olan var mı? Şu ağaçlardan biraz alsana da ya.
Var. Oğlum boş ver onları, ne yapacağım onları alıp. Kazma mı? Balta demek istedin abi.
Demek istedi abi.
Evet yanlış söyledim.
Öldü.
Lan yanıyorum.
Yanıyorum Allah'ım.
Abi ne tarafa doğru gidiyoruz?
Hiç gözükmüyor ki amına dungeon'ı ya.
Şu tarafa doğru gidelim bari. Bu taraflar kapalı.
Yani sola doğru gidelim, bir şey yapacağız.
Koşa koşa gidiyorum. Aha, yine bir şeyden var.
Domuzlara dikkat et de. Dedim ben zor domuz geldi.
O çocuğu fırlatıyor.
Uçuyor Mustafa. Hayat kısa, Mustafa uçuyor. Abi dikkat edin, onun eşleri olabilir ha.
Bak şurada şey var. Aa, bu aşağıda değişik şeyler var.
Gene vurmaz.
Abi bence köprü yapıp bir karşıya geçelim mi ya?
He o deniyor. Geçelim abi, yapıyorum. Acı atıyorum abi.
Bende taş yok.
Tamam.
Ya hak. Değişik bir toprak gördüm. Soğan mu bu? O taş ondan mıydı bu? Ne o? Takılmış lan bildiğin. Şunlardan biraz topla ver ya. Tamam yeter bu kadar. Ah, yerdekiler ne? Ele geliyor mu? Gelmiyor. Şu üstümüzdeki büyük ağaç.
Az ilerleyin geliyorum.
Şu, biraz taş lazım bana.
Şu ağacın üstünde bir şey var mı merak ettim. Ağaç değilmiş lan bu. Bir tane daha şey var şurada. Uçan memeliden var.
Arkanda.
Dur, iki tane birden geldi.
Bir tane de bana sıkıyor. Ne oluyor amına koyayım?
Ne kodum? Aa ölüyorum. Öldüm.
Baş Alp. Ben de öldüm galiba. Ben de öldüm.
Hadi ben ölmeden bekliyorum burada sizi.
Abi girişte şey var, gast var. Muz da var.
Ne oluyor abi? Biz geldiğimizde burası böyle bir yer değildi. Çık git önümden.
Yon nerede abi?
Gel gel aşağıda. Aşağıda.
O alev sizin eşyaları dur büyüyor.
Sen
Orman yangını mı çıktı amına koyayım?
Kır Mustafa bir şey yap.
beni görüyor musun Mustafa? Şey Alp.
Peşindeyim, arkadayım da arkada domuz geliyor senin.
Söndürdüm ateşleri.
Abi gelsin. Bekliyorum Alp.
Oğlum iki yerden sıkıyoruz çocukları. Bırakın lan.
Oğlum biz buraya hepimiz yayla mayla gelelim. Biz bunları kesemeyiz ki böyle.
Evet evet. Eşyaları alıp gitmemiz lazım.
İtemleri alalım abi. Bence save alalım sonra da. Ne dedin?
Olur.
Bekliyorum abi seni.
Olabilir.
Gördüm seni.
Yolu bulabildiniz mi? Ona göre ben
Yolu bulduk da Alp öldü ya bir daha. İkinciye geliyor.
ya amına koyayım, bir canavardan kaçıyorum. Bir diken vuruyor. Bir diken bırak peşimi.
Niye bıraksın ki peşini?
Shield bunları engellemiyor muydu Blaze'in ok şeyini ya?
Engelliyor bununkini.
Engelliyordu herhalde ama havaya uçuyor niye engellediği zaman da. O zaman fall damage yiyor.
Şimdi eşyalar burada bir yerde.
Lan daha dur, yeni geldik ya.
Hala çıkıyorum. Bir git ya.
Abi birazdan koşma şeyi bitecek açlıktan.
Bir şey patlamış. Ben mi öldüm burada? Ben öldüydüm.
İleride de ben öldüm abi.
Buldunuz mu eşyaları?
Bir de ölüyorum.
Benimki yukarıda olması lazım. Oğlum biz bu yukarı nasıl çıktık ya?
Ha, buldum. Bana görürsünüz, burada eşyalar var. Bunlar kaybolur mu? Ben bunları topluyorum. Şimdi kaybolur maybolur. Bayağıdır.
Mustafa'nın o şey Yusuf'un onlar büyük ihtimal.
Bir öldüm zaten. Bir daha öldüm. Topla Mustafa, topla.
Ben bunları topladım.
Topla abi Mustafa, bence sen geri gel. Biz gelmeyelim sana.
Topladıysan eğer.
Sen gel geri gel abi.
Topladım biraz bir şeyler de hepsi bu mudur?
Ya boş ver, zaten çok bir şey yoktu oğlum. Elmas set şey elmas nereden çıkıyor sürekli ya. Demir set vardı bir, onu da yaparız, ne olacak abi.
Ha, demir bol.
Alp seninkiler nerede?
Mustafa gel sen. Aldım. Seni bekliyorum.
Aldım sen seninkini. Tamam, seni bulmam lazım şimdi dur.
Ora bizi aşar abi.
Amına koyayım, dikenler tarafından saldırıyor orada. Şey Alp neredesin? Ben yolu bilmiyorum şu an. Seni görmem lazım.
Diyorum. Yandı eşyalarımı amına kudumunu. Hayır ya.
Aa, oğlum yerde Diamond Pickaxe buldum lan. Bu ne? Aa, Alp buldum sen eşyaları.
Benim.
Topla Mustafa.
Buldum ama ben de öleceğim.
Ben koşuyorum o zaman.
Öküz, öküzler kovalıyor.
Ben geliyorum abi her ihtimale karşı.
Birkaç bir şeyini aldım Alp oradan. Geçerken elmas kazma gelmiş elime sadece.
İyi nasıl basma
Tamam, en önemlisini almışsın. Oğlum yeni geldim yanarak bir daha mı öleceğim ya?
abi ya. Sen gelmene gerek yok şu an. Daha geldim abi. Mor var mı üzerinde?
Yusuf'un armorları var. Al. Şu ikisi var. Al kalkan al. Pickaxe'ini al. Kazman yoksa al kazma da al. Al, kılıcın var mı? Var tamam.
Kılıcım. Balta yok değil mi? Diye almış onlar.
Ha, bak şurada balta var.
Ha. Abi gel gidelim gel.
Şu şey ne ya?
Mustafa. Abi onlar biniliyor, alevin üzerinde yürüyebiliyor. Abi o ne bu ne değil şu an burada. Ölüyor zaman ömür. Perma ölüyoruz.
Hadi gidelim. Götür. Bence hepimiz enchantlı yay yapalım. Orospu çocuğu şeyler için.
Ne atıyor? Koş koş koş. Siktir et alevi malevi koş.
Amına uçuyorum dur.
Koş.
Öküz zıplattı amına koyayım.
Allah ne verdiyse koş. Yusuf dön dön geri dön geri dön.
Gel gel gel. Tamam siz gidin abi, siz gidin. Kim kovalıyor? Kimse yok oğlum.
Tamam.
Abi kimse kovalamıyor geçti.
Kovalayan yok bıraktı.
Gel gel.
Sen kestirmeden ya da üstünde bir şey yoksa ölüp de direkt eve de gidebilirsin.
Ben sizi korumak istemiştim ama koruyacak bir şey kalmamış.
Ha, gerek yok.
Eyvallah eyvallah. Cümlen yeter Yusuf.
Eyvallah eyvallah.
Burası benim hayalimdekinden çok uzaklaşmış abi yaşadığımdan. Ben böyle geleceğiz, hemen ortamızda bir şey gireceğiz, böyle dönenleri kesip çıkacağız filan düşünüyordum yani.
Evet tabii canım. Bence şey yapalım. Bu tarafa gelmeyelim bir dahakine. Başka tarafa gidelim abi.
Olabilir.
Buradan bir bok çıkmadı çünkü.
Olmadı başka bir delik açalım abi. Burası çok bereketsiz bir yer çıktı ya.
Olabilir. Şeyi kırık bizim evdeki portalı başka yere kurak onu. Lan
Uzar.
burada bir yerde slime vardı. Slime.
Lan. Öldüm ya.
Öldün mü?
Nasıl öldün? Nereye öldün? Düştün mü?
Gitti bir de canavarın üstüne düştü herhalde.
Abi yukarıdan bir şey vurdu, diken vurdu.
Nereye düştü?
Oradan aşağı savruldum. Aşağı savrulunca da domuz vardı aşağıda, o vurdu.
Tamam, nerede abi?
Tam burada eşyalar tam tamam.
Tamam alıyorum abi ben hepsini.
Bildim ben.
Ha, zaten yarısı senin eşyalarından da bir gel çıkalım.
Buldun mu Yusuf sen
No.
Aldım aldım.
benim eşyaları?
Aldı aldı.
Mustafa bir tane de bana atsaydın be.
Ya.
Oğlum şöyle hareketler yapma. <laughs> Ben.
<laughs> Nerede şey?
Neredesiniz?
Geliyorsun.
Geliyoruz abi. Çok az kaldı.
Aa, glowstone. Şuradan gelmişken birazcık glowstone toplayayım.
Ben direkt gidiyorum abi.
Eve süs yaparsın. Aa, bunu alamıyoruz mu? Toz olarak mı geliyor?
Etos. Ha. Bu.
Abi evet.
Lan lan yanıyorum ne olur.
Nasıl Yusuf?
Aa,
Mustafa hadi geç çık şuradan ya.
dur geliyorum bir saniye.
Yusuf elmas kazma senin üzerinde mi?
Evet ben de abi. Ha portal göründü. Mustafa.
Geliyorum. Nerede portal?
Amına kodumun iti. Ne ya? Lan git babanı çağır.
Lan orospu çocuktu.
Gel Musa gel.
Gelemiyorum. Lan lan bir şey yapıyorum.
Geldi yere.
Bir canım kaldı. Hayır bırak peşimi.
Bir şey yap.
Hayır bana.
Hadi.
Dur ölürüm.
Koş.
Dur canım yok.
Koş. Koruyorum.
Yarım can.
Lan portal nerede?
Kaç.
Ha, gördüm gördüm gördüm.
Şunu.
Koş.
Ya gelen diyorum.
Koş.
Aa slime var. Bir canım var.
Slime ne alaka?
Lan domuz var burada.
<laughs>
Ben gittim abi.
Alp üzerinde item var mı?
Allah'tan üzerimde bir şey yoktu.
Ama ben geliyorum abi.
Yo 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 yo. Gir gir gir.
Lan bırak peşimi manyak.
Nerede ak çocuğu?
<laughs>
Nerede? Seni amına koyarım ha. Of be.
Vay.
Ay.
Eziyet çektik abi, bu neydi ya?
Ve bu hala elimizde abi. Önemli olan bu.
Elmas kaldı. Ay ya.
Bunda bir sürü ıvır zıvır oldu. Bu ne ya?
Tamam tamam, şimdi güzel.
Ben şurada bir tane boş chest'e üstündeki her şeyi atıyorum.
Ay.
Ben de atayım.
Şimdi bir sürü kitin şeyini aldım.
Paylaştırırız.
Şu an tam bir yarım kalbim var ya.
Ya. Yavrum ya. Nether'a girememe.
Ama ben Nether'ın böyle bir yer olduğunu bilmiyordum ki bak.
Daha iyi,
Ben bilsem yayma yapalım derdim yani.
daha iyi,
Bu o kadar yaya deyince ben de bu ne yapıyor diyordum.
Evet.
daha iyi hazırlanalım abi bir dahakine.
Tamam, tavuk farmı büyüsün, gelişsin. Hatta çıkmadan onları bir daha bir besleyelim ya.
İkinci tavuğu buldunuz mu ki?
Sen getirmedin mi oğlum bir sürü tavuk?
Getirmedin mi sen?
Ya hayır, öldüm ya yolda.
İnşallah yumurta vardır bakalım. Yüklere bak ya.
Yoksa da hemen bulalım şu yakında bir yerde bir tane tavuk.
Ha yumurta. Çıktı lan. Çıktı. Çıktı.
Dur şurada tavuklar. O burada iskelet var ve bende hiçbir şey yok savaşacak.
Gel gel geri dön geri dön. Ha yanıyor deniyor. <laughs> Yanı yana geliyor peşinden.
Ya es yat aşağı.
Abi tamam. Bu büyüyecek.
Dur şurada tavuklar vardı ya, getireyim. Ben burada gördüm tavuk ya.
Ben bayağı baktım şu tiplerimize, hiç göremedim. Tepelerde mi oluyor acaba?
<coughs>
Yusuf.
Efendim abi.
Nedir böylesi End nasıldır abi?
Yok abi biz şey yapalım böyle bir 3000 5000 tane şey yapalım o altın elmadan. Onunla mı yapacağız artık? Neyle yapacağız?
Sen şey diyordun ya şu an End'e gitsen çıkabilir misin diye.
Ha. Bu ne abi bu? Ekstrem yani.
Alp neredesin lan?
Aa, buldum bir tane tavuk.
Ben bakıyorum tepeden. Yakınlarımızda hiçbir yerde tavuk yok abi. Neyle yakınlaştırıyorduk?
Tohum? Düz tohum.
Ekranı neyle yakınlaştırıyorduk abi?
Ha şey.
Yakınlaştırma yok.
Zoom vardı ya bir şey.
Tamam Alp yapacak işte onu.
Yakınlaştırma yok yok.
Vardı abi ama.
Sikeceğim seni ha.
Nasıl yok ya? Vallahi yokmuş. İşin abi.
Heh tamam. Bir 500-600 gün sonra şey yapar.
Burayı da çıkmadan bir besleyek inekleri de.
Elle.
Yok mu şurada bir yerde? Şey, tarlalar büyümemiş. Şuradan öyle bir kestirme yapsak olmaz mı Yusuf? Mesela şuradan bir merdiven gibi bir şey.
Düşünürüz.
Bir daha şuraya sürekli dolaşmaktansa buğday var.
Ne yapıyorsun abi?
Yapalım abi.
Evet artık save alma zamanı geldi mi artık?
Geldi geldi. Şu inekleri bir çiftleştireyim 2 saniye.
Var mıymış sana?
Bütün buğdaylar harcadım ya.
Lan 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 lan. Beyler kötü şeyler oluyor.
Aa, ne oluyor? Ekler bak. <laughs>
Ben inekleri içeri çekiyorum. Birisi kapıyı kapatsın.
Alp kapıyı toptan kapattı. Kaçtı bir tanesi? Heh.
Arabalar
Ben içeride çiftleştiriyorum bunları.
Mustafa arada sette çiftleşme yanlışlıkla.
geçiyordur abi arada.
Oğlum 63 tane şey. Lan oğlum vurma vurma, ne yapıyorsun? Ben çiftleştiriyorum, bu vuruyor.
<laughs> Temizliyor oğlum işte.
Oğlum yavrular da gidiyor yavrular.
Lan içeridekilerinde. Ya bir şey olmaz ama kaç tane inek var ya. Bu kadar diri ne yapacağız?
Yavruyu öldürmeyin lan, günahtır. Büyüyünce keseriz.
Lan lan karşıda var bir tane inek. Gel bakalım buraya. İki tane var hem de.
O kaçan yavrular muhtemelen.
Gel bakayım.
<laughs> Oğlum şu eğimini yukarıdan at. Yukarıdan yavrulara vuruyorsun.
Topla abi hepsini ya. Bir daha büyütürüz bunları. Öldür amına koyayım.
<laughs> Kavgaya atlayarak giden adam.
Heh. Tamam lan tamam yeter. Herhalde yeter mi ki ya bilemedim ama çok fazla var ya.
İnceltin abi.
Biraz daha kes abi, çok var ya. Tamam dur dur tamam. Çok kalmadı <laughs> tamam.
Ya diyorlar daha çok yavru var.
Tamam tamam. Bunların birileri çiftleşecek abi. Gel dışarı. Lan sen gir içeri.
Lan öldürmeyin lan. Kaç tane et çıktı oradan Sopsay'ı?
Bende 63 tane var.
Abi bende iki sinek var.
Cani oldum.
Musa
Oğlum şuraya girip çıkmayın sürekli de <laughs> kaçmışsın hayvanlar.
aslında abi şuraya halı koysak halıdan direkt geçip geçip gidiyoruz. Peki halı koyalım oraya.
Deri kaç tane var senden?
5.
Tamam at bakayım derileri bana. Ben 2 dakika onları bir hemen işleyeyim.
Abi dursun derilerin hepsini işleme onu. Lazım olunca işleriz.
İyi o zaman. Bende de 40 tane var, götürüyorum sana da.
Burada domuz sesi geliyor. Gelin abi.
Gelin abi. Şu bir tane dayağı çekelim de aklı başına gelsin.
Kanka yok yok, çekme çekme, yok. Bu evi korur dursun.
Siktir ama bunu. Neresi ev koyacak?
Ya oğlum gidince saldırmasınlar.
Yok bir şey olmaz.
Git bak Mustafa, saldırıyorlar mı?
Saldırmıyorlar. Git bir bak, git bir bak. Yatıyoruz mu?
Yatalım da öyle çıkalım.
Yoksa çıkıyoruz mu direkt?
Yatalım da çıkalım abi.
Aşağı mı yukarı mı lan?
Şuraya bak. <laughs> Katledilmelere bak.
Mustafa yok sana burada yatak. Hadi Allah.
Tekrar
<laughs> Kaslı vücuduma neler yapıyor ya. Ne yapıyorlar? <laughs>
bana yatak lazım ama ben bir eve kadar gidip geleyim.
Kendi evine yat. Sen gittin oraya ayrı ayrı ev yaptın. Gideceksin orada yatacaksın abi.
İkinci kez bir de yani.
Ay.
Aydın Yusuf dün gece harikaydın.
<laughs> Siktir git şuradan. <laughs> Yeter artık.